Senin yanında rezil olduk bugün.
Çabuk çabuk.
Sen buraya gelir
Gücümüz alın terimiz, hakkın yolundan gideriz. Sesi gür çıkar. Bayrağımız göğü kaplar, her yerdeyiz. Çünkü memur senliyiz biz. Memur senliyiz biz. Memur sen de kardeş.
Enflasyon oranları da belirlenmiş oldu. 5. dönem toplu sözleşmenin mutabakatsızlıkla sonuçlanması sonucu Kamu İşvereni ve Kamu Görevlileri Hakem Kurulu 2021 yılı için 3+3 zammı kamu görevlilerine reva görmüştü. Bugün açıklanan 1.94'lük Haziran ayı enflasyon oranıyla 2021 yılı ilk 6 aylık enflasyon farkı 5.45 olmuş. Böylelikle 1 Temmuz 2021 itibariyle %8.45'lik bir artış olmuştur. Bu zam değil, enflasyon kaynaklı memurun kaybıdır. Malum 2019 yılı Ağustos ayında açıklanan ve 2020 yılı Ocak ayından itibaren geçerli olan hakem kurulu kararlarından bugüne tam 18 ay geçti. Ve bu 18 ayda gerçekleşen enflasyon %24.258. Hedeflenen enflasyon %7.5. Memura verilen zam %11.40. 18 ayda dolar %46.5 arttı. 18 ayda euro %54.50 arttı. 18 ayda altın gramda %71.33 artış sağladı. 18 ayda yağ 18 litrede %116.04 puan arttı. 18 ayda elektrik kilovatta %30.91 arttı. 18 ayda doğalgaz metreküp olarak %23.68 zam aldı. Biz bugün burada işte bu gerçekler ışığında hem bir durum tespiti yapmak hem de oluşan kayıpların tazmini noktasında taleplerimizi dile getirmek için toplandık. Evet, biz emeğimizin ve ekmeğimizin derdindeyiz. Biz alın terimizin hakkını ve hizmetimizin ederini istiyoruz.
Hiçbir gerçeği ıskalamadan özellikle enflasyon üzerinden yaşanan gelir kayıplarının tazmini noktasında hem sesimizi hem de sözümüzü bu meydandan ve diğer 80 ilimizden yükseltiyoruz. Değerli kardeşlerim, çok değerli basın mensupları. 6. dönem toplu sözleşmenin arefesinde bugün açıklanan enflasyon rakamları deyim yerindeyse evdeki hesabın çarşıya uymadığını bir kere daha ortaya koymuştur. Böylesi büyük bir sapma, hedeflenen enflasyon üzerinden ücretlendirme politikasının yanlışlığını bir kez daha ortaya koymuştur. Biz ilk günden beri bu yönetimin yanlış olduğunu dile getirdik. Kaldı ki kamu işverenin üzerinden pazarlık yaptığı öngörülen hiçbir zam tutmadı, tutmayacak. Aslında hükümet oluşturduğu sistematikle kamu görevlilerini enflasyona ezdirmeyeceğiz diyerek bu gerçeği itiraf etmiştir. Fakat Memur Sen olarak 4. ve 5. dönem toplu sözleşme süreçlerinde hükümetin sığınağı haline gelmiş olan kamu görevlilerini enflasyona ezdirmeyeceğiz sözünün hakkaniyeti yansıtmadığını söyleyerek kamu görevlilerinin büyümeden ve refahtan pay alması gerektiğinin altını çizdik. Geldiğimiz nokta ortada yaşanan süreç maalesef Memur Sen'in haklılığını bir kez daha ortaya koymuş ve tescil etmiştir. Gelin bu çarpık sistematiği değiştirelim. Hayali enflasyon hedefler üzerinden değil, reel gerçekler üzerinden artışları belirleyelim. Artık enflasyon oranı bazlı güncelleme, yeniden değerlendirme, katsayı uygulaması yerine büyümenin yansıtıldığı, refah payının kamu görevlilerine aktarıldığı adil bir sistemin kuruluş startının hep birlikte verilmesi gerekir ve hep birlikte verelim. Kamu görevlisi devletin yükü değil, gücüdür. Her şeye zam yapılırken memurun seyretmesi beklenemez. Biz gerçeklere uygun yüzdelik zam, geçmiş kayıpların telafisi için seyyanen zam ve büyüyen Türkiye'den memurların refahına düşen payını istiyoruz. Kamu işvereninin belirlediği zam Mart demeden buharlaşıp gidiyor.